Merhaba arkadaşlar. Herkese selamlar. Biliyorsunuz yeni bir sunucumuz açıldı. Şimdi bu sunucuda bir karakter oluşturacağız. Ayrıca sınıflar, ırklar ve krallıklar hakkında ufak bir bilgi vereceğim. Hiç hız kesmeden karakter oluşum bölümüne tıklayalım. Size buradan ufak tefek videolar vermeye çalışacağım arkadaşlar. Çünkü yeni başlangıç yapıyorsunuz. Sağ tarafta sınıflar var. Sol tarafta ırklar var. Ayrıca Allods Online'da iki krallık mevcut. Bu iki krallıkta ırklar sınırlandırılmış. Kanyalardan başlayalım. Kanyalılar İttifak Krallığı'na ait. Elfler aynı şekilde ve Bodurlar da İttifak bölümüne ait. Şimdi gelelim İmparatorluk Krallığı'na. İmparatorluk Krallığı'nda Sadaganlılar, Orklar, Yükselenler. Kanyalılardan devam edelim. Ayrıca şöyle bir sıkıntı var ırklarda arkadaşlar. Kanyalılarda bütün sınıflar aktiftir. Hani buradan istediğin sınıfları seçip ona göre yeni bir başlangıç yapabilirsin. Elfler kısmında bu sınırlandırılmış. Ne var burada? Ne seçemiyoruz? Paganı seçemiyoruz. Casusu seçemiyoruz. Savaşçı ve mühendisi seçemiyoruz arkadaşlar. Bodurlarla devam edelim. Oo, burada çok fazla kısıtlama var. Aktif olanlardan başlayalım. Büyücü, doktor, pagan. İsimler ırklara göre değişke, değişkenlik gösterebilir. Hiç bunu kafaya takmayın. Kahin aktif, kurnaz aktif, kavgacı ve yine topçular. Mühendis aktif arkadaşlar. Zadaganları geçelim. Burada yine Kanyaların olduğu gibi hepsi aktif. Buraya geçtik. Orklar. Orklarda yine kısıtlama mevcut. Aktif olan şaman, pagan, cezalandırıcı, tapınak, despot, mistik, başkeser, casus, kafanız karışmasın diye anlatıyorum. Dövüşçü, savaşçı, turneci, ozan arkadaşlar. Son olarak yükselenlere geçelim.
Burada da aynı. Bu, bu kez Pagan'ı kısıtlamışlar. Büyücü aktif. Hekim aktif. Tapınak, alim. Mucit ve cüce aktif. Kafanız karışırsa eğer buradaki simgelere tıklayarak, buradaki ırkları değiştirerek ne oynayacağınıza karar verebilirsiniz. Bu kısmı atladık. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu sınıfların faktörleri var. Bu faktörler saldırı, destek ve şifa. Ama her sınıfta bu faktörler aktif olmayabilir. Mesela şu anda Pagan'a bakıyoruz. Pagan güzel bir karakter fakat şuraya tıklıyorum, çok pardon. Pagan güzel bir karakter. Yanında bir peti var. Ama bu sınıflar her güncellemede, hani her güncelleme olmasa bile e, bazı patchlerde sınıfların saldırı, destek ve şifasında oynamalar yapılıyor. Atıyorum mesela ben Pagan'la başladım. Ee, bu güncellemede şifayı çok iyi atıyor Pagan. Bir bakıyorsun diğer güncellemede şifa tamamen yok. Saldırı kısmına geçmiş. E bir bakıyorsun öteki güncellemede saldırı şifa yok. Tamamen destek, yardımcı karakter olarak ee, karşınıza çıkabiliyor. Bakalım yeni sihirbazda ne var büyücüde? Saldırı desti, destek pardon. Baskı faktörü açılmış. Yine aynı kara büyücüde büyücü olarak geçmiş burada. Saldırı, destek ve şifa açık. Tapınak şövalyede saldırı ve savunma açık. Şifa faktörü tamamen yokmuş mesela burada. Sadece iki faktör açık. Bilgin aynı. Okçu. Saldırı savunma açık yine burada. Şifa yok. Asker. Yine aynı, şifa yok buralarda. Biliyorsunuz her yerde olduğu gibi e, sınıflar uzakçı ve yakıncı olarak değişiyor. Pagan uzak ve yakın oynayabiliyorsun. Sihirbaz yani büyücü uzaktan atak yapman gereken bir karakter. Kara büyücü aynı şekilde. Tapınak şövalyesi yakıncı. Bilgin yakın uzak karışık. Mistik uzak bir karakter. Okçu hem yakıncı olabiliyor hem uzakçı. Asker yakıncı oynamak isteyenler için güzel bir tercih. Savaşçı. Halk ozanı hem yakın oynayabiliyorsun hem uzak oynayabiliyorsun ama genelde uzak.
Teknisyen yine karmaşık ve güzel bir karakter. Destek faktörü ve saldırı faktörü var. İkisinde de on numara şu anda. Kafir çok karışık bir sınıf. Bunu ileriki videolarımızda detaylı bir şekilde anlatacağım. Ne yapalım? Karakterimizi oluşturmaya başlayalım. Sınıfları, ırkları, krallıkları tanıttık. İsmimizi aldık. Yakınlaştıralım şöyle. Ben hemen saç stilinden başlayacağım. Bu dursun. Saç rengi siyah tercih ettim. Yüz kısmını şöyle yakınlaştırarak ayarlayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Sakalı ayarlıyoruz. Yüz olmadı gibi ya. Bir dakika. Bence oldu. Bence budur. Kıyafetleri çıkartalım bir bakalım şöyle. Ten dokusu. Bu vücut kıllarını ayarlıyor galiba ya. Kıl sevmiyorum ben ya. Vücutta kıl olur olur da kardeşim. Ne bu ya maymun gibi? Bakar mısın şuna? Nerede o? Nedir bu ya? O yüzden biz kıl tercih etmiyoruz. Kıl seven arkadaşlara saygı duyuyoruz ama sadece saygı duyuyoruz yani. Evet, kıyafetlere bakalım üzerimizde nasıl duracak. Boyumuzu, vücudumuzu, ten, saç, stil bunları ayarladık. Ve karakterimizi oluşturduk. Videoyu izlemeyen arkadaşlar için başlangıç seviyesi yaptık. İlk bölümden çıktık arkadaşlar. Videolar gelmeye devam edecek. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Umarım işinize yarayacak bir video olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.